Markaja hoş geldiniz. Rahat oynamayı seven bir oyuncu.
Fenerbahçe Trabzonspor maçının
Üçüncü görselde yine ilk top ona geliyor. Grupta nispeten rahat konumda. Markaja hoş geldiniz. Teknik Rota programında Beşiktaş-Fenerbahçe maçının önünü konuşacağız. Derbi ve derbinin etkileri üzerine maça dair öngörüleri aktarmaya çalışacağız. İki takımdan notlarla başlayalım. Beşiktaş'ta başkan değişimi oldu. Haliyle başkanlık seçiminin ardından çok motive bir takım görüntüsü çizeceğini öngörüyoruz. Maça daha konsantre, daha odaklanmış şekilde başlayacağı ve Rıza Çalımbay'ın da Sivasspor-Fenerbahçe maçını yakından takip ettiği senaryoda iyi hazırlanacağını öngördüğüm bir maç. Tabii ki de eksiklikler var. Özellikle Beşiktaş takımının stoperde ve bekte yaşadığı sakatlık sorunları etkiliyor. Fenerbahçe açısından ise Avrupa'da alınan altı birlik yenilginin ardından iyi bir galibiyet geldi diyebiliriz Sivasspor maçında. Hem skor olarak hem özellikle de oyunun belli bölümlerinde oyun üstünlüğünü ele almıştı Fenerbahçe. Fakat yine de Fenerbahçe'nin Beşiktaş deplasmanında alacağı bir zafer sezonun geri kalanını etkileyebilir şüphesiz. Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da bu maça yüksek konsantrasyon, iştah ve arzuyla başlayacağı, iyi hazırlanacağı, iki hocanın da başlangıç senaryolarını iyi yaptığı bir derbi göreceğimizi düşünüyorum. Büyük maçları büyük oyuncular kazanır düşüncesine gerçekten çok inanıyorum ve bu düşünceyi destekliyorum. Fenerbahçe adına da Beşiktaş adına da bu maçta karakter koyması gereken, sahada büyük oyuncu olduğunu hissettirmesi gereken isimler var. Onların performansının da maçın gidişatını etkileyeceği en önemli nokta. Görsellerimiz var maça dair. Onlara geçelim hızlıca. Öncelikle Beşiktaş'ın sezonun başından beri yüzde altmışın üzerinde topa sahip olduğunu ve topla pas süresinin ligdeki zirve takım olduğunu söyleyelim. Yani bu görselden de gördüğümüz üzere Beşiktaş'ın pas süresinin on nokta otuz dört saniyelere yaklaştığı ve topun Beşiktaş'ta kaldığı sürenin fazla olduğunu hatırlatalım. Yani Fenerbahçe için bu maça hazırlanma noktasında kritik verilerden bir tanesi bu. Beşiktaş bu maçta topa sahip olmayı yine hedefleyecektir Rıza Çalımbay takımı. Fakat bu topa sahip olma süresince Fenerbahçe'nin davranışı kritik hale geliyor. Fenerbahçe teknik heyetinin bu maçta Beşiktaş'ın pas trafiğine çok iyi hazırlanması gerekiyor. Çünkü ideal bir Beşiktaş oyun refleksi o topa sahip olmak, o topun dolaşım süresini arttırmak üzerine kurulu ve rakip sahaya yerleşmek üzerine kuruluydu. Fakat tabii ki de Rıza Çalımbay geldiğinden beri bazı değişiklikler var oyunda. Özellikle Beşiktaş'ın daha fazla uzun top kullanmaya başladığını görüyoruz. Ki bu alanda Sivasspor'la beraber hafta hafta birinciliği değiştiriyorlar. Geçen hafta Sivasspor ligin en fazla başarılı isabetli uzun top atan takımıydı. Fenerbahçe ile oynadıktan sonra Beşiktaş birinci sıraya yerleşti Ankaragücü deplasmanında. Yani Beşiktaş takımı topa sahip olup o pas trafiğinin süresini uzatmak isteyen bir anlayıştan daha direkt oyuna doğru da evriliyor. Fakat yine de Fenerbahçe'nin bu maçta topun rakipte olduğu anlara karşı çok iyi hazırlanması lazım. Maçın kilit noktalarının başında bu geliyor. İkinci görselimiz. Şimdi az önce Beşiktaş'ın topa sahip olduğu süreden bahsettik ve o sekansın ne kadar arttığını sezon başından beri söylemeye çalıştık ama Beşiktaşlı futbolcular kötü kontrol ile top kaybında zirvedeler. Maç başına neredeyse on dokuza yakın, yani on sekiz buçuk on dokuz top kaybı yapıyorlar kötü kontrolle. Aslında meziyetli oyuncular, teknik kapasitesi yüksek oyunculara sahip Beşiktaş takımı özellikle merkezde. Fakat kötü top kontrolü Beşiktaş'ın bu sene epey bir canını sıktı. Özellikle de savunma çıkışlarında, savunmadan merkezi Atılan toplarda sadece pas hatası değil, pası atılan oyuncunun da kötü top kontrolü Beşiktaş'ın canını sıkıyor. Fenerbahçe bu veriye dikkatle bakmalı. Çünkü Beşiktaşlı oyuncuların pas trafiği yaptığı esnada direkt olarak baskı veya top kaybından sonra pres yerine belki sert kontrolden, kötü kontrolden sonra baskıyı planlamasını öngörebiliriz. Yani Fenerbahçe daha konsantre, yönlendirmeli baskı yaptığı ve Beşiktaşlı oyuncular topu kontrol ediyorken baskı şiddetini arttırabilir. Bir sonraki görsel. Bu görsel iki takımın da ilk golü bulma verisi. Beşiktaş ve Fenerbahçe ligde özellikle geri kalan bölümde ilk golü ne kadar atmış? Fenerbahçe deplasmanda oynadığı altı maçın beşinde ilk golü atan taraf olurken Beşiktaş da evinde oynadığı altı maçın beşinde ilk golü atan taraf olmuş. Yani bu veriden şunu söylemek gerekiyor. İki takımın ilk golü bulduğu senaryonun devamına üreteceği plan da maçın kaderini etkileyebilir. Şüphesiz derbiler öngörmenin zor olduğu, verilerle okunamayacak, maç öncesi tahmin ettiğiniz şeylerin maçta çok fazla gerçekleşmediği maçlara dönüşebiliyor. Ummadığınız oyunculardan ekstra performanslar, çok şey beklenen isimlerden hayal kırıklığı performanslar görebiliyoruz. Fenerbahçe'nin bu deplasmanda yanlış bilmiyorsam iki bin on üç iki bin on dört sezonundan bu yana galip gelemediğini de hatırlamakta fayda var. Yani bu maçta ilk golü Beşiktaş'ın bulduğu senaryoda Fenerbahçe'nin o proaktifliği teknik heyetinin gösterip gösteremeyeceği, diğer taraftan Fenerbahçe ilk golü bulursa Beşiktaş'ın nasıl hamleler yapabileceği, Rıza Çalımbay'ın ilk gole karşılık nasıl bir üretkenlikte olacağı maçın kaderini etkiler. Ve iki takımın da deplasman ve iç sahaya baktığımızda ilk golü bulma oranı eşit gözüküyor. Ben yine de bu eşitliğin iki takımdan birinin lehine olacağını düşünüyorum. Yani ilk golü Fenerbahçe atarsa maçın kaderi Fenerbahçe'nin elinde olacaktır. İlk golü Beşiktaş atarsa ise maçın kaderi Beşiktaş'ın eline geçecektir gibi bir senaryoyu öngörmek mümkün. O yüzden bu derbide ilk golü atan taraf olmak çok önemli. Çünkü Fenerbahçe takımı ilk golü bulduğu senaryoda topa sahip olan Beşiktaş'a karşı çeşitli hızlı hücumlar kurgulayabilir. Beşiktaş ise ilk golü bulduktan sonra Fenerbahçe'nin alacağı risklere ve Fenerbahçe'nin stoper hattında yaşadığı zaaflara karşı üretkenlik sağlayabilir. Yani Fenerbahçe maça ilk golü atmak üzere bir plan üretebilir ve kendi oyununu oynamak, kendi oyununu rakibe dikte etmek bu maçta bence derbinin önemini biraz daha yukarı çıkaracak. Ve Fenerbahçe'nin rakibe göre değil, özellikle Fenerbahçe için bunu söylemek lazım. Rakibe göre değil, kendi oyununu sahada kurgulamasının daha doğru olacağına inanıyorum. Fenerbahçe için kendi oyununu oynamak demişken Fenerbahçe'nin kadrosundaki Dzeko ve Tadic'in kariyerlerini bir ele almak gerekiyor. Çünkü bu iki oyuncunun deneyimi ve oynadığı büyük maç sayısı diğer oyunculara göre şüphesiz daha fazla. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Hem Dzeko'da hem Tadic'te en çok gol attığı takımlar arasında bu iki oyuncunun ilk beş sıralamada derbiler veya büyük maçlar var. Örneğin Dzeko'nun en çok gol attığı takım Viktor Plzen, fakat ilk beş içerisinde üçüncü veya dördüncü sırada Manchester United ve Milan geliyor. Yani Dzeko City'de oynarken United'a karşı, Inter'de, Roma'da oynarken de Milan'a karşı goller atmış. Derbi ya da büyük maç olarak nitelendirebiliriz. Tadic ise ilk beşinde en çok gol attığı ilk beşinde Feyenoord var. Heerenveen'e en çok gol atmış ama Feyenoord da o listede üçüncü veya dördüncü sırada. Yani şunu da vurgulamak lazım. Bu iki oyuncunun bu maçta sorumluluğu alması gerektiği anlar olabilir. Hem deplasmanda iyi bir tribün, bu maçı çıkış maçı olarak gören bir camia, işte böyle anlarda liderinizin davranışını merak edersiniz ve ona bakarsınız. Bu lider zaman zaman maç içerisinde teknik direktör olur. Zaman zaman ise sahadaki o Büyük karakter büyük oyuncular olur. Beşiktaş'ta ise şüphesiz Vincent Aboubakar'ın en çok gol attığı takımlar arasında Fenerbahçe var. Fenerbahçe'ye karşı dört golü bulunan forvetin en çok gol attığı beş takım arasında Fenerbahçe'yi gözlemliyoruz. Beşiktaş'ta Aboubakar'ın bu maçta yapabileceği, üretebileceği anlara çok odaklı olabilir. Özellikle de maçın sıkıştığı anlarda iki takım adına da. Yani atan tutanın önemi böyle maçlarda had safhaya çıkıyor. O yüzden bunu da hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Verilere baktık. Maça dair notları aktarmaya çalıştık. Şimdi muhtemel on bir tahminlerimizle saha içi öngörülere geçelim ve başlayalım istiyorum. Ev sahibi Beşiktaş'tan başlayalım. Kalede Mert Günok'un çıkması bekleniyor. Sağ bekte Rosier'in sakatlığı, sol bekte Masuaku'nun sakatlığı özellikle bek tercihinde kimlerin olacağı kısmında soru işaretleri yaratıyor. Ama Onur Bulut olacaktır diye tahmin ediyorum. Sol bekte ise Umut Meraş, Tayfur Bingöl arasında bir seçim bekliyorum ben açıkçası. Ama bence iyi durumdaysa, hazır durumdaysa belki bir Tayfur hamlesi de görebiliriz. Fenerbahçe'nin kanat aksiyonlarına karşı daha çabuk, daha böyle alanı oynamayı bilen bir oyuncuyla oynamayı tercih edebilir Rıza Çalımbay. Stoper'de ise Omar Colley'nin durumu Beşiktaş için çok kritik. Bir sakatlık yaşadığını duyduk. Fakat maç saatine doğru ise son durumu belli olacak. Bu kulüp tarafından açıklandı. Yani Omar Colley oynarsa Colley Amartey ikilisini mi göreceğiz yoksa Necip Colley'i mi göreceğiz? O kısım biraz maç saatinde belli olacak gibi duruyor. Beşiktaş'ın orta sahada ise üçlü bir merkez oynadığını ve dört üç üç oyununda kimleri tercih edeceği de merak konusu. Amir, Gedson, Salih üçlüsü aslında ideali gibi duruyor. Fakat Oxlade-Chamberlain'i de kullanma ihtimali var hocanın. Yani Salih, Gedson, Oxlade, Amir, Salih, Gedson üçlüsü görebiliriz. Bu üçlüden birini göreceğimizi düşünüyorum. Kanatlar noktasında Rebic ve Cenk Tosun ilk akla gelen ihtimaller. Yani solda Cenk Tosun, sağda Rebic, en ön tarafta ise Aboubakar gibi bir üçlü görebiliriz Beşiktaş adına. Fakat Bahtiyar'ın ve Oxlade-Chamberlain'in de kenarlarda kullanıldığını Rıza Hoca tarafından unutmamak lazım. Cenk Tosun, Rebic, Aboubakar şu an ideal senaryoda beklenen ama Ox'u ve Bahtiyar'ı da iki kenardan birinde kullanabilir Rıza Çalımbay. Fenerbahçe tarafında ise kalede Livakovic'i bekliyorum. Beklerde yine Osayi Ferdi tercihleri olacaktır. Djiku iyileşti. Fenerbahçe'de takımla çalışmalara başladı. Oynama ihtimali yüksek gözüküyor Alexander Djiku'nun. Fakat Djiku'nun partneri olarak Jadon mı yoksa Samet mi tercih edilecek? Burası yine Fenerbahçe'nin hafta içerisinde yapacağı antrenmanlara göre karar verilecek bir nokta. Bana soracak olursanız ben Djiku Jadon ikilisini daha önde görüyorum bu maça başlama açısından. Ama Samet'in de oynayabileceğini hatırlatalım. Bu arada Serdar Aziz'in de takımla çalışmalara başladığını ve iyileştiğini söyleyelim. Fakat maç eksiği, fiziksel durumunun belirsizliği, ben onun ilk on birde başlayacağını çok öngörmüyorum. Orta sahada ise şüphesiz Fenerbahçe'nin kurgusu artık netleşti. Fred'in de dönüşüyle beraber. Fred, İsmail, Szymański, İrfan Tadic, Dzeko. Yani Fenerbahçe'nin bu ön taraf ve orta saha hattı çok belirgin durumda ve bu ön taraf ve orta saha ekibinin çok bozulacağını düşünmüyorum. Bu maçta ve bundan sonraki maçlarda iyi durumdalarsa, sağlıklılarsa bu ekip transfere kadar, en azından devre arası transferine kadar Fenerbahçe'nin ideal şablonunu oluşturuyor. Bu derbide iki takımın topa sahipken, top rakipteyken geçişler ve duran toplar noktasında hangi senaryoları sahaya yansıtabileceğine değinerek devam edelim. Beşiktaş'la başlayalım. Ev sahibi takımın oyun kurulumu şablonlarında kalecisini ve Mert Günok'un attığı uzun topları tercih ettiğini söyleyelim. Yani Fenerbahçeli oyuncuların bu maçta kaleciye kadar baskıyı yapması gerekecek ki Mert Günok'un rahat uzun top atmasının önüne geçmesi ve Mert Günok'un özgüvenli oyun kurulumu gerçekleştirdiği anlarda Belki yapabileceği bir hataya plan üretmek. Ne dedik? Beşiktaş'ta kötü kontrolle top kaybı şu an bayağı can sıkıcı. O yüzden böyle bir anda kaleciye yapılan yoğun baskı anında Mert Günok'un başlattığı oyunda bir kötü kontrol görebiliriz. Örneğin Beşiktaş'ta Mert Günok uzunla çıktığı bir anda beke gönderdiği veya kenara gönderdiği bir anda burada Fenerbahçeli oyuncuların kötü kontrolün devamında kazandığı bir top ve ardından çabuk oynayıp geçişte bulacağı bir gol çok ideal bir senaryo Fenerbahçe için. Mert Günok haricinde Beşiktaş'ın oyun kurulumlarında son hafta yaşadığı problemlerden bir tanesi ise stoper hattında oyun kurulumu yapıldığı esnada bir kutu yaratma çabası. Yani burada bir dörtlü yaratma ve merkezindeki iki oyuncusunu oyun kurulumuna yaklaştırma çabası. Fakat burada beklerin yarattığı genişlik ve bu alanlarda yaşanacak top kayıpları şüphesiz Fenerbahçe için bir plan. O yüzden ben Tadic'i de, İrfan'ı da, Dzeko ve Szymański'yi de ön alan baskısına göndereceğini düşünüyorum. Özellikle Dzeko ve Szymański'nin hem kaleciye hem stopere bastığı anlarda, yani Dzeko kaleciye gider, Szymański diğer stopere gider. Burada İrfan Can'ı içeri girmişken görebiliriz. Tabii böyle bir anda Fenerbahçe orta sahasında Fred ve İsmail'e de çok iş düşüyor. Onların da baskıyı yukarı çıkaracağını, bekleri de işin içerisine dahil edeceğini ve Fenerbahçe'nin yoğun bir baskı yapacağını söyleyelim. Beşiktaş da bu baskıyı kırmak adına ya uzun top tercih edecektir ki Rıza Çalımbay'ın genel oyun kurulumu şablonları arasında uzun top tercihi bir plandır ve uzun vurma isteyecektir ki ben bu yüzden solda Cenk Tosun'un başlama ihtimalini yüksek görüyorum. Cenk'e atılacak uzun toplar ve onun kazandığı hava toplarının devamına Beşiktaşlı oyuncular da havuza düşene dikkat edecektir. Bu baskıyı kırmak adına Amir Hadzi Ahmetoviç'i şüphesiz savunmacıların yanında konumlayabilir. Eğer Amir'le başlarsa. Aslında Şenol Güneş'in de denediği bir build-up planıydı. Amir'i biraz daha stoperlerin yanına koyup ondan çıkmak ve onun ayak ve pas kalitesine güvenmek. Ama eğer Amir oynamazsa ise Salih ve Gedson oynayıp Oxlade-Chamberlain'i merkezde tercih ederse ise şüphesiz Salih ilk topu alıp kullanmak isteyecektir. Fenerbahçe için ilk topu alacak oyuncuya da yoğun baskı gerekiyor. Yani Fenerbahçe için bu maçta en azından Beşiktaş oyun kuruyorken ana strateji yoğun pres, yoğun baskı maçın başından itibaren. P P D A'de yani o ilk altmış metrede yapılan savunma ve pres aksiyonunda Beşiktaş Fenerbahçe'nin önüne geçti. Yani Beşiktaş da rakip sahada top kazanma arzusunda olan bir takım. Fakat bu iki takımın da özellikle Trabzonspor maçında Fenerbahçe'nin uzun topa yaşadığı problem Rıza Çalımbay'ın stratejilerinden birine dönüşebilir. Yani baskıyı iyi yapan iki ekip, ön alan baskısını şiddetli yapan iki ekip son maçlarda. Fakat oyun kurulumları da nispeten problemli durumda. Savunmada yaşanılan eksiklikler iki takım da etkiliyor. Mesela Beşiktaş'ta Masuaku. Özellikle onun oynadığı maçlarda sol bek bölgesinde Masuaku'nun hat kıran yaptığı işler, pas, orta, son çizgiye inmeden yapılan orta, dikine diagonal atılan toplar. Yani Masuaku Beşiktaş'ın oyun kurulum planlarından biriydi. Fakat ondan yoksun. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu, Tadic İlk akla gelen oyun kurulum planı. Birazdan ondan da biraz daha detaylı bahsedeceğiz. Ama Beşiktaş'ta Masuaku'nun olmayışı, Colley de oynamazsa haliyle Beşiktaş aslında savunma çıkışlarını uzun vurmaya yönelik yapabilir. Trabzon bunu yaptı ve Fenerbahçe'ye sorun yarattı. Fenerbahçe baskısını kıran takımlar Fenerbahçe'yi geçiş savunmasında iyi yapamamasından ötürü bayağı zor anlarda yakalıyor. Beşiktaş'ta da bu plan haline dönüşebilir. Beşiktaş'ın topa sahip olduğu anlarda neler olabileceğine dair öngörülerimizden bahsettik. Şimdi biraz da Fenerbahçe'nin topa sahip olduğu senaryo üzerine konuşalım. Fenerbahçe sezon başından beri özellikle Ferdi Kadıoğlu üzerinden oyun kurmak ve burada Tadic'in içeri girdiği veya sırtı dönük oynadığı senaryolarda veya Tadic'in çizgiye bastığı anlarda Ferdi gibi Jadon gibi beklerini bu koridora kullandırıp burada ilk topu Tadic'le buluşturmak gibi planlar üretiyor. Fakat Fenerbahçe'nin bu planlarına karşılık rakip takımlar da bu baskıları daha şiddetli yapıp buradaki üçgenlerin önüne geçmek istiyorlar. Özellikle Tadic, Ferdi ve Fred üçgenini Beşiktaş kapatabilirse, buradaki pas trafiğini engelleyebilirse Fenerbahçe'de uzun vurmak zorunda kalabilir. Diğer taraftan sağ tarafta ise, sağ kanat bölgesinde ise bence son haftaların formda ismi ve Fenerbahçe'nin bu sezon en kritik oyuncularından birine dönüşen İrfan Can Kahveci'nin önemi çok büyük bu maçta. Fenerbahçe, Ferdi, Tadic, Fred, buradan yaratılan o Tadic'in sırtı dönük oyunu üzerinden yapılan bir oyun kurulumu, o baskıyı oradan kırmak planını Beşiktaş şiddetli pres yaparsa yapamayabilir. Böyle bir anda alternatif plan şüphesiz İrfan Can Kahveci. Bunu neden söylüyorum? İrfan bir merkez oyuncusuymuş gibi biraz daha içeride konumlanıp Osayi'nin bu koridora çıktığı ve İrfan'ın derinde aldığı bir topla üretilecek bir planı Fenerbahçe uygulayabilir. Ve ben bu şablonun da Beşiktaş'a zorluk yaratabileceğini düşünüyorum. Örneğin buraya yapılacak bir yönlendirmeli baskının devamında oynarsa Djiku, sol stoper oynarsa Jadon bu derin topları atabilirler ve burada İrfan biraz daha kenar yerine merkezde konumlanıp Szymański, Fred gibi oyunculara alan açıp buradan savunma arkasını işleyebilir Fenerbahçe. Beşiktaş stoperleri hepsi hazır olduğu senaryoda bile ağır stoperler. Beşiktaş'ta Necip, Koli, Amartey, Bailey bu oyuncuların hepsinin özellikle sırtından yapılacak koşulara, yani birebir markaja gittiği anlarda onlardan sıyrılan oyuncuların savunma arkasına gidişleri Beşiktaş için çok ciddi problem. Necip Koli, Amartey Koli, ideal tandem nasıl olursa olsun Szymański gibi bağlasan durmaz oyuncular, özellikle burada bir merkezde topla buluşmuş İrfan Can'ın oynayabileceği paslar böylesi bir derbide gerçekten kritik hale geliyor. Yani Fenerbahçe için yerinde durmayan bir Szymański son haftalarda yaptığı koşular, topsuz koşular ki son Sivas maçında da bunu gösterdi. Sağda veya solda topla buluşan oyuncuların ona attığı paslar geçişte veya sette gol opsiyonuna dönüşüyordu. Ama ben bu maç özelinde özellikle İrfan'ın Beşiktaş'ın yapacağı o baskıya karşı, ki Beşiktaş savunması Rıza Çalımbay geldiğinden beri biraz daha öne itilmeye çalışıyor. Beşiktaş hemen savunmasını öne çıkarmak istiyor o takım boyunu kısaltmak adına ve İrfan'ı biraz daha merkezde topla buluşuyorken görüp onun o gerçekten çok iyi sol ayağıyla atacağı uzun toplar, ters toplar, ara paslar Fenerbahçe'nin oyun kurulumunda alternatif bir plan. Bu plan haricinde zaten ana senaryo Ferdi, Tadic ve o Fred'in yarattığı üçgeni kullanmak. İsmail'in oyun kurduğu anlarda yaşayabileceği zaaflara ve yediği baskılara karşı ona yakın ve daha rahatlatıcı oynamak. Burada Fred'in İrfan'dan aldığı topun devamında da bir şey görebiliriz. Yani İsmail ilk topu aldığı senaryoda yaşayacağı sorunu engellemek adına Fred ona yaklaşmaya çalışıyordu sezon başından beri. Kısa bir pas üçgeni İsmail Fred Szymański'den veya İsmail Fred Tadic'ten de merkezden yaratılabilir. Belki o senaryoda da İrfan biraz daha rahatlayabilir. Son olarak Fenerbahçe'nin toplu oyunuyla ilgili bir detaydan bahsetmek istiyorum. Aslında sezon başından beri görüyoruz ama bence Fenerbahçe'den deplasmanda daha sık denenme ihtimalini gördüğümüz bir set. Bu da nedir? Edin Dzeko'nun kendini biraz daha kanatlara doğru atıp Burada Beşiktaş'ın da o baskıyı ona doğru yönlendirdiği bir anda ki ön alan baskısını da kırdığını hayal edelim Fenerbahçe'nin. Dzeko'nun kenarda buluştuğu topların devamı. Burada Tadic ve Ferdi ile beraber yarattıkları bir üçgende şüphesiz İrfan ve Szymański bir anda Fenerbahçe'nin en öndeki oyuncuları gibi konumlanabiliyorlar. Golcüleri gibi. Ve Dzeko burada aldığı toplarda veya burada sırtı dönük oyunundayken Ferdi bir koşu gösterebilir. Tadic'le yaratılacak bir üçgenin devamına atılacak bir pas olabilir. Yani Dzeko'yu biraz daha Ferdi ve Tadic'in olduğu bölümlerde görebiliriz bu maç senaryosunda. Ve buradan yaratılacak pas üçgeni, pas trafiği ve Szymański, İrfan gibi oyuncuların topsuz koşuları Fenerbahçe'nin çok kullandığı bir şablon ve Beşiktaş'a karşı da yine göreceğimizi öngörüyorum. Geçişler ve duran toplarla videomuzu bitirelim. Geçişler noktasında iki takımda da ön plana çıkan bazı isimler var. Fenerbahçe için Ferdi. Geçişlerde özellikle kazandığı toplar, yaptığı driplingler, taşıdığı toplar Fenerbahçe için çok önem arz ediyor. Ferdi'nin bir iki adamı eksiltip yaptığı işler Fenerbahçe'nin geçişlerde topu kazandığı anlarda çok kritik. Beşiktaş'ta ise bu geçişleri kurgulayabilecek, topu merkezden taşıyabilecek en önemli oyuncu şüphesiz Gedson Fernandes. Son haftalarda zaman zaman form düşüklükleri yaşıyor ama Gedson'un Fenerbahçe merkezine karşı kazandığı topu iyi oynadığı ve driblingle taşıdığı anlar Beşiktaş için hücum opsiyonuna dönüşecek şüphesiz. Yani Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta geçişler için kritik isimler Ferdi ve Gedson gibi duruyor en azından kağıt üzerinde. Son olarak duran toplardan söz etmek istiyorum. Beşiktaş altı gol buldu duran toplardan ki bu alanda ligin zirvesine yakın konumdalar. Fenerbahçe ise duran toplarda yeterince üretken durmuyor. Bunu her hafta dile getirmeye çalışıyoruz. Beşiktaş'ta Omar Colley'nin oynayıp oynayamayacağı duran topları direkt etkiliyor bu maçın senaryosunda. Omar Colley Beşiktaş'ın sezon başında duran toplarında çok etkili bir isimdi. Sadece kornerlerde veya yan toplarda topa vurduğu anlarda değil, aynı zamanda yarattığı o tehdit diğer oyunculara opsiyon oluşturuyordu. Abubakar'a, Cenk'e, belki Rebic'e duran toplarda, kornerlerde özellikle alan oluşturuyordu. Yani Omar Colley bu maçın kaderini oynayıp oynamadığı senaryoda çok etkileyecek. Hem duran toplarda hem oyunun genel akışında. Fenerbahçe açısından ise biraz daha üretkenlik gerekebilir. Böyle anlar, böyle maçlar, oyunun sıkıştığı anlar, bunu hep söylemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Duran topu kullanan oyuncunun içgüdüsel anlayışından ziyade biraz daha planlı ve strateji halinde olmalı. Örneğin dün Manchester United-Chelsea maçında Manchester United'ın çok iyi bir şablonunu gördük. İki kenar oyuncusunu biraz daha yay civarında bırakıp ön direğe stoperini hareketlendirip bir aksiyon, bir plan, bir strateji yapmışlardı. Ya Fenerbahçe'de de bu işi yapabilecek oyuncular var. Ön direğe İsmail Yüksek'in hareketlenip bu maç özelinde arkaya doğru bir aşırmasını görebiliriz Fenerbahçe'de. Szymański'nin kullandığı bir kornerde. Beşiktaş açısından ise Salih duran topların başına geçecek gibi duruyor ilk etapta. Salih de bu arada oyunu okumayı çok seven bir oyuncu. Yani diğer oyuncuların konsantrasyonunu kaybettiği bir anda, odağını kaybettiği bir anda Salih hızlı bir korner kullanıp pasla veya yaya çıkarabilir. Salih bu işleri çok sever, bunu hatırlatalım. Evet, bir derbiye gidiyoruz. Derbi özelinde söylemek istediğim son kısım şu.
Fenerbahçe için maçın stratejisi bence daha çok topun kazanılması ve baskıya yönelik yapılmalı. Dün McTominay'in bir açıklaması vardı. Bu maçı, bu galibiyeti Chelsea'ye karşı alınan galibiyeti hocasına armağan etti ve şüphesiz bu galibiyetin sebebi Ten Hag'tır dedi. Çünkü Ten Hag'ın hafta içerisinde yaptırdığı idmanlar, baskıya yönelik, şiddetli prese yönelik yaptığı idmanlar ve oyuncuların fiziksel durumunu ona yönelik hazırlaması daha hazır bir United görüntüsü vermişti. Fenerbahçe'de de İsmail Kartal'ın bu maça hazırlanırken bence tıpkı Ten Hag gibi oyuncularını baskıya yönelik hazırlamalı. Hem fiziksel olarak hem mental olarak. Topun kazanılacağı anlara. Rıza Çalımbay ise motive Beşiktaş sahaya çıkarmak isteyecektir. Bütün değişimin, bütün dönüşümün ardından yeni bir heyecan ve bu maçta alınacak bir galibiyetin ardından yükseliş, ivmeyi yukarı götürmek ve bunu hazırlayacaktır. Fakat dediğim gibi, videoda da konuştuğumuz gibi ilk gol, ilk golün planlaması Rıza Çalımbay ve İsmail Kartal için maçın gidişatını etkileyebilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım keyifli bir derbi olur. Umarım gerçekten futbola doyduğumuz bir derbi olur. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayınız. Markajda kalın. Markaj'a hoş geldiniz. Rahat oynamayı seven bir oyuncu.
Fenerbahçe Trabzonspor maçının
Üçüncü görselde yine ilk top ona geliyor. Grupta nispeten rahat konumda.